Hangi partiye verirsiniz?
AK Parti'den başkası olur mu? Yalancılara kim oy verir?
Neden AK Parti efendim?
He? Gerisin. Neden AK Parti? Adamların bir tane doğru söylediği yok. Bir tane projeleri yok. Bir tane dikili ağaçları yok. Vatandaşa
Nasıl efendim Cumhuriyeti biz kurduk diyorlar. Nasıl dikili ağacı yok?
Cumhuriyeti kurmuşlar. Ne yapmışlar göstersinler.
Biz diyor demir çeliği kurduk.
Desin. Hangi demir çeliği kurmuşlar?
Bütün demir çelik, Karabük demir çeliği Cumhuriyet kurdu.
Demir çeliği kim kurmuş?
Onlar diyor CHP diyor ki Atatürk kurdu.
O zaman atsın da demir çeliği kuran adamın ismiyle okusun da millete söylesin.
Ben söyleyeyim mi? Diyor ki Sümer Bank'ı Atatürk kurdu.
Yapma ya.
Tekel Atatürk kurdu.
Yapma.
Çimento sana at diyorlar.
Rahmetli Erbakan ne kurmuş?
Bilmiyorum onu.
Ta <laughs> şeyden Teki Trakya'dan ta Kars'a kadar fabrikaları kim kurmuş bu ülkede?
O zaman niye Erbakan'ın partisine oy vermiyorsun?
Vay, veriyordum. Rahmetli oldu gitti.
Şimdi yine var oğlu kurdu.
Şimdi oğlu kurdu da oğlu çırpını duruyor. 40 tane handekten geçmiş.
Sen vermezsen o vermezse nasıl çırpınmayacak? Öyle bir şey olmaz.
Olmaz, daha yeni oğlu.
Biraz çalışın.
Şimdi Erdoğan
Biraz çalışın.
varken öbür adamın ne dediği birbirini tutmay. Akşam dediği başka, sabah dediği başka. Kendi söylediğini kendi yalanlay. Bu adama kim oy verecek? Adam çıkmış diyor ki küçük
Konuşmayana kart verme.
CHP'nin belediyeleri ülkeyi soymak için gelecek. Bunu kendi kürsüsünden söylüyor.
Bu dil sürçmesi olur canım, Erdoğan da diyor bizim Refah Partimiz dedi.
Nasıl bir tane olur? Bir tane olur.
Ama Erdoğan da diyor Refah Partisi dedi Erdoğan'a.
Bir tane olur kardeş.
O kullanmamak lazım.
Hangi kime hizmet edilir? Buyur. Biden'a mektup gönderik, tebrik edik. Avrupa Birliği ne isterse biz onu yapacağız. O zaman biz niye yaşıyoruz?
Niye ülke izliyorsun?
Biz niye yaşıyoruz o zaman? Sana soruyorum. Biz niye yaşıyoruz? Madem Avrupa Birliği'nin ve Amerika'nın istediğini biz yapacaksak niye hükümete gelsin onlar bizi yönetsinler?
Hükümete gerek vali gibi.
He.
Diğer soru, HDP deyince aklınıza ne geliyor?
PKK'dan başka ne gelir? Şerefsizden başka, hainden başka ne gelir?
Tamam. Son soru, Muharrem İnce bugün partisini kurdu.
Evet.
Başarılı olur mu olmaz mı? Siz oy verebilir misiniz?
Muharrem İnce'yle onun olsaydı orada olurdu. Muharrem İnce'yi orada desteklemeyenler burada desteklerler mi? Çünkü niye? Satılmışlar var orada. Orada adamlara para yağıyor. Muharrem İnce'ye ne yağacak?
Abi başarılı olur mu olmaz mı? Siz oy
Muharrem İnce parası olsa onlar gibi hain olsa yarardı. Ama olmaz, yaramaz çünkü onlara Amerikalılar, FETÖ'cüler oraya gelmiş adam kasetine, adam özel siparişine orada orayı yönetiyor. Cumhuriyet Halk Partisi mi kalmış?
Öyle mi diyorsunuz?
Cumhuriyet Halk Partisi kalmış mı sen söyle.
Ben fikir yürütemem ki şu an burada reklam var.
Ya Cumhuriyet Halk Partisi varsa ben oyumu ona vereceğim. Atatürk kalksın gelsin ölene kadar oyumu Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereyim. Ama Cumhuriyet Halk Partisi kalmamış ki. PKK kalmış, Amerikan uçağı kalmış, Fethullah Gülen kasetinden getirmiş FETÖ'cü kalmış. Kendileri FETÖ'cü çıkı değil ki FETÖ'nün tabanı nerede? FETÖ'nün tabanı sensin işte.
Nasıl benim abi? Bütün AK Parti'nin resimleri var, onların yok.
Nereden hani onların yok mu? Gelsinler ispat edek.
Bunların da var, hepsinin var.
Gelsinler, sen seçim yok, seçim yok, sandık yok. Ben başbakan olacağım, başbakan olacağım diye zıplaydın.
Meral Hanım diyor.
He, zıplaydın, nasıl olacaksın? He? Birisi Bakırköy Belediye Başkanı'nın evinde Amerika'dan haber bekleye başbakan oldun çıkacak diye takım elbise kravatı giydik. İyi, birisi ne diyor, ben başbakan olacağım. Ben çok cumhurbaşkanı olmayı isterim.
Oyun mu?
Nasıl olacak?
Oyun var içinde. Oyun var işte.
Olmaz mı? Bu millet bu kadar salak mı?
Lan akıllı olmak lazım.
Tabii tabii akıllı olmak lazım. Ben Avrupa Birliği, Amerika, benim Fransa, İngiltere, Yunanistan yönettikten sonra benim ne işim var o zaman bu millete 600 tane milletvekiline, 600 tane danışmana, 600 tane bakan, 600 tane sekretere, milyonlarca şoföre. Bunlar ne işim var? 15 milyon çalışacak, 80 milyon, 90 milyona bakacak. Biz salak mıyız ya?
Değiliz diyorsun.
Biz salak mıyız ya? 15 milyon ama 90 milyona bakacak. Biz salağız o zaman.
Abi sizden önce birisi dedi ki ben 1200 lira emekli maaşı alıyorum dedi. Hükümet dedi emekliyi görmüyor. Ben geçinemiyorum. Benim 800 lira kiram var dedi.
Ya gelsinler bakalım abicim. Dövücü burada. Dövücü burada. Adam geliyor, maaşı parayı alıyor, bankadan kredi çekiyor da ben burada taksiciyim 35 senedir. 35 senedir taksici esnafıyım burada. Dövücünün önüne gel dur. Parayı alıyor, maaşı alırsa gidi gelip burada dövücüye kazık yiyor. Şimdi 100 dolardan ne kar edeceksin? Adam 100 dolar arasında 15.
Abi soru o değil. 1200 lira maaş alıyorum diye evim kira nasıl geçineceğim diyor.
Lan nereden alıymış? 1200 lira maaşla çalışan bir tane adam gelsin, ben burada şimdi kendimi vuracağım.
Abi videoya gir.
Hele bir tane gelsin.
Adam diyor
1200 lira maaşla çalışan bir tane desin ki ben çalışıyorum.
çalışmıyorum, emekli oldum 2018'de 1200 lira maaşım var dedi.
Emekli nerede? Hani neredeymiş o? Benim 1200 lira emekli maaş 1800'den aşağı alan yok ki.
Öyle diyorsun.
He yoktur, yalan söylüyorlar. Kardeşim ben taksiciyim, pandemide para kazandım. 57 yaşındayım, devletten 1 lira bir kuruş da almadım bugüne kadar. Yalan söyleyen şerefsizdir. Kim? Kazan.
Ben yömye çalışıyorum.
He.
17 gündür çalışmıyorum. Devlet bana ne verdi?
Nerede? Nerede?
Devlet versin bana.
Ne verecek sana?
Bana yardım edecek.
Devlet mi sana verecek? Ne verecek?
17 gün, 17 gün ben içeri tıktım.
Sen ne kazandın da devlete verdin?
Ben yömyeciyim. Ben yömyeciyim.
Yemeyecisin. Nerede yemeyecisin?
Ben yömyeciyim bak.
Ben de yemeyeceğim.
Nerede yömyecisin?
Ha burada.
Sen burada çalışıyorsun.
Şoförlük yapıyorum ha.
Sen çalışıyorsun, ben çalışabiliyor muyum?
Ben niye çalışamıyorsun?
Devlet beni içeri tıktı 17 gün. Niye para vermez?
Nasıl 17 gün çalış?
Bak ben faturalarım burada bak.
Ya bırak hemşerim ya, bırakın ya.
Nereye bırakacağım seni?
Bırakın hemşerim ya.
Bak gerçek burada bak. Bak gerçek burada.
Bırakın ya. Ağzından ne konuştuğunu bilmeyenden peşine gidene 88 değilsin.
Bak gerçek burada gel. Öyle kaçma, öyle kaçma bak.
Bak bak.
Çalı kuruna bak bak. Bak çalı.
Sen şunu dün oraya
Öyle
Herkes aynı. Dur dur.
getirip Kur'an'a bak bak.
kaçma, öyle kaçma.
Sen dün ona oraya Kur'an'a sordun mu kaç paraymış oraya getirmiş kurmuş.
Nerede?
Para. Atatürk'ü ben her yerde görüyorum.
Görmüyorsun. Nerede görüyorsun?
Görüyorum, her yerde görüyorum.
Nerede görüyorsun?
Atatürk kalksın mezardan gelsin, ben ömrümün sonuna kadar oy vereceğim.
Yalan söylüyorsun.
Abi
Atatürk yalan söyleyen şerefsiz namussuzdur.
yarın Kuruluşu.
Ben Ecevit'e bir oy verdim. Yalan söyleyen namussuzdur.
Olabilirsin.
Ha, bırakın bu işleri.
Abi yarın Cumhuriyet'in kuruluşu Atatürk'ün resmin olması yanlış mı?
Ne?
Resmi olsun Atatürk resmi. Nerede?
Her tarafta var abi, buna gerek yok ki.
Yarın ama
Aha bak burada önünde daha bayrak da.
ama yarın önemli değil mi?
Işık da daha orada.
19 Mayıs önemli değil mi ama?
50 milyon 50 bin lira 25 bin lira yazmış ona.
Ama böyle Cumhuriyet 19 Mayıs için önemli değil mi?
Abi ben Atatürkçü, Atatürk'ün partisi kalsa ben Atatürk'e eğer sırtımda gezdirmesem, ömrümün sonuna kadar oy vermesem şerefsizim. Ama terör kalmış, Amerika'ya hizmet kalmış.
Eski CHP yok diyorsun.
Yok kardeşim, olsa ben cumhuriyetçiydi biz de anamızdan doğduğumuzda dedelerimizde. Ama yok. Yok kalmamış ki.
Abi teşekkür ederim. Fikir senin. Sağ ol. Efendim Küçükçekmece ilçesindeyiz. Vatandaşlarımıza bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz diye soruyoruz.
Şimdi daha çok erken, ona bir karar veremem ben.
Mesela bu pazar günü seçim var.
Şimdi vallahi AK Parti'nin ha.
Biz varsayım yapıyoruz. O sizi duydu.
Vallahi MHP hariç, AK Parti hariç diğer partilere düşünürüm, veririm. Hiç ayırmam.
Peki biz ankette yazıyoruz hangi parti oy aldığını. Hangisine yazalım sizi?
Meral Akşener'e.
İyi Parti.
İyi Parti.
Neden İyi Parti efendim?
Ben onu çünkü o İçişleri Bakanlığı'ndan da gördüm, yetiştim. Bir şeyini görmedim kadının yani. Dürüst bir kadın.
Tamam.
Yani
Diğer sorumuz da şu. HDP deyince aklınıza ne geliyor?
HDP gelince şimdi ben onu suçlayamam çünkü HDP'nin aşağı yukarı 7,5 milyon oyu var.
Evet.
Ben hepsini onun PKK'lılar suçlayamam. Kim o ellerine bulaştıysa onun cezasını çeksin.
Ondan.
Ama ben o 7,5 milyon oyu var onun, meşhur bir parti o.
Ailesiyle beraber belki 15 milyon.
Tabii şimdi o kilit parti burada, kilit parti. Vallahi ona da oyumu da verebilirim.
Siyasi. O zaman siyasi bir parti.
Evet, veririm.
Ona bile oy verebilirim.
Veririm tabii.
Son soru. Muharrem İnce bugün partisini kurdu. Vatan Partisi'ni, Memleket Partisi'ni. Ne düşünüyorsunuz? Oy verebilir misiniz? Başarılı olur mu, olmaz mı?
Vermem. Oyun boşuna gitmesin. Çünkü hiç adam daha yeni kurdu, tabanı yok.
Ne olacak belli değil.
O da belli değil. Şimdi o CHP'den ayrılması bile onun yanlış bir şey benim için.
Yanlış. Oy moy yok.
Yanlış tabii abi. Tabii yok abi. Ne olacak sen hem CHP'li mi düşünüyorsun hem Atatürk düşünüyorsun. Partiyi bölüyorsun orada. Bölme.
O zaman oy yok.
Seni adamlar Cumhurbaşkanı adayı yaptılar. Bilmem ne yaptılar. Sen niye yaptın?
Daha ne istiyorsun?
Daha ne istiyorsun? Doğru değil mi abi?
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun. Daha sonra bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
AK Parti'ye veririm abi.
Neden AK Parti?
Direkt ona veririm abi.
Mesafe. Neden?
Abi yapılanlar göz önünde, kime vereceğim?
Soruyorum sadece. Biz CHP'de ne?
Hayır ben de sana soruyorum. Kime vereyim?
Ben bilmem, ben şu an ben şuna buna ver demedim.
He? Kılıçdaroğlu'na mı vereyim?
Yani ne için veriyorsun?
Abdullah Gül'e mi vereyim? Babacan'a mı vereyim?
Onların Abdullah Gül'ün partisi yok.
Fark var. Fark o yakında Cumhurbaşkanı adaylığını koyacak o.
Abdullah Gül'ün partisi yok dedim. Öyle mi?
Babacan var, Davutoğlu var, hainler.
Bunlar hepsi hain.
Peki.
Orada ekmek yedi, bizim ekmeğimizi yedi. Şimdi hainlik yapıyorlar. Bunun ne?
Tayyip
Ha bunun ne?
Erdoğan da ayrıldı. O da mı hainlik yaptı? Ayrılan hain mi oluyor?
O yıllar ya, o gitti, o bitti.
Ama herkes birine ayrılıyor yani.
Ya abi ama burada ayrı
Adnan Menderes CHP'den ayrılmış. Yani herkes bir yerde ayrılıyor. Ayrılan hain mi oluyor?
hain oldu tabii.
Niye hain olsun?
Oradaki bak şimdi oradaki başbakan bir dakika ya dinle ama söyle, başbakanken onu götürdü başbakan yaptı ya.
Tayyip Erdoğan da ayrıldı. Hayır, o da ayrıldı bir partiden.
Oradaki sırlarını verdi. Şimdi gelmiş kusuyor ya. Böyle bir şey var mı yani ya?
Tamam.
El insaf ya. Orada yedin içtin, o sana bütün sırlarını verdi. Şimdi niye kusuyorsun? Babacan sen kimsin? Çocuktun, getir seni milletvekili yaptı ya. Yazıklar olsun onlara be.
Tamam.
Şeye, o sakallıya. Yazıklar olsun ya.
Hangisi?
O var ya bir tane de şeyde, oğlum nedir? HDP ile beraber olan.
Temel Karamollaoğlu.
Ha?
Saadet Partisi.
He? Yazıklar olsun ona da olsun ya.
Temel Bey nerede HDP ile beraber oldu abi?
HDP ile beraber.
Nerede?
Kim? HDP, CHP, o dört, hepsi beraber daha ne yani neyin peşinde, siz neyin peşindesiniz?
Biz bir şeyin biz doğru peşindeyiz.
E tamam da o onun yanında işte, daha neyin istiyorsunuz?
Tamam, olabilir. Öbür soru, HDP deyince aklına ne geliyor?
HDP diyen PKK'ya geliyor aklıma.
Tamam. Muharrem İnce bugün partisini kurdu efendim. Başarılı olur mu olmaz mı?
Bakın ben şimdi size göstereyim.
Muharrem İnce de söyle ondan sonra.
Bir dakika bir dakika bak. Demirtaş bak bu da dün vurulan.
Kameraya.
Bak dün de vurulan adam. Bak PKK ha.
Gara şehitlerimizin.
Buyur.
Peki.
Buna nasıl sen...
Onu anladım. Muharrem İnce partisini bugün açıkladı efendim.
Ona bir şey diyemiyorum abi. O yol açık olsun.
Başarılı. Sorumuz şu, bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Hiçbir tanesine vermem.
Neden?
Hepsinin canı cehenneme.
Ne olacak?
A'dan Z'ye ne kadar siyah.
Bir tane yok mu? 100 tane parti var.
İstese 500 tane olsun. Memleketin durumu meydanda kardeşim. Al.
Biz gelirsek düzeleceğiz diyorlar.
Yalan.
Hiç gelmeyenler var.
Yalan.
O zaman neyle yönetileceğiz?
Hepsi.
Yani vermesek oy. Ne yapacağız?
Özümüze dönersek yani insan gibi insanlar gelirse bu ülkenin başına, ben ülkü camiadan gelen
İşte o oy vermese kim gelecek?
böyle telef olup gideceğiz.
Telefonu gideceğiz.
Telef olup gideceğiz. Yani bunu 5 yaşındaki ben şu gençler
Kızgın mısınız? Kırgın mısınız? Kararsız mısınız?
hepsi var. Kırgınım, kızgınım.
Ne zaman başladı bu? Daha önce?
Ne zaman mı başladı?
Evet, kırgın kızgınlık.
Vallahi şu anda kendi ülkemizde biz esaret altındayız. Kendi ülkemiz yol geçen alanına döndü. Afganlısı burada, Afrikalısı burada, Uzak Doğulusu burada. Türk'ten başka herkes burada.
Biz yabancı olduk.
Biz yabancı olduk. Ben 15 yaşındaki çocuklarım adına, gençler adına üzülüyorum. Pırıl pırıl öğrencilerimiz var. Üniversite bitirmiş. İş bulamıyorlar. Yalandan okuyun. Anne baba dişinden tırnağından artırarak o çocuklarını okutuyorlar. Evlerinde oturuyor. Psikolojileri bozuldu o çocukların.
O zaman göçmenlerden dolayı dertlisiniz.
Dengesiz göç var.
Ya kardeşim memleket yol geçen anan oldu. Kimin girip kimin çıktığı belli değil ya. Ben 11-12 sene Suudi Arabistan'da kaldım.
Peki efendim, bunu yapan iktidarı cezalandırıp rakibine oy vermeniz gerekmez mi?
Hangi bir... Tamam da kim gelecek kardeşim? Al birini.
Soruyorum.
Hayır ben de sana söylüyorum.
Ya mesela Fatih Erbakan kurdu. Saadet Partisi var.
Ya hepsinin canı cehenneme kardeşim. Kamuoyunun önünde televizyona çıkıyorlar. Kamuoyunun göz önünde yalandan birbirlerine hırlıyorlar, girliyorlar. Öte tarafından ihale kovalıyorlar. Ya memleketimiz sahipsiz, tamam mı kardeşim? Memleketimiz sahip. Yani ben diyorum gençler adına üzülüyorum. Gençler adına üzülüyorum, çocuklar adına üzülüyorum. Ben 60 yaşından sonra benim bir beklentim yok. Ama bak pırıl pırıl kardeşim var. Bunun geleceği ne olacak? Herkesin tuzu kuru. Şimdi kalkıyorlar dinden imandan bahsediyorlar. Kimse benden senden daha inançlı değil kardeşim. Ben 7'de hacılık yaptım, 200'e yakın ümre yaptım. Buradan gidip gelmedim. Arabistan'da kaldım. 3 senedir ne cuma namazı kılıyorum ne oruç tutuyorum.
Abi papaza kızıp oruç bozmak gibi olmamış mı?
Haksızlığın karşısında susan dilsiz şeytandır kardeşim.
Tamam da dinin, namazın, cumanın ne alakası var? Kızın onlara yine ama cumanızı kılın namaz.
Kardeşim caminin imamıyla müezzini 12-13 sene birbirleriyle konuşmuyorsa ben o adamların arkasında nasıl namaz kılacağım?
Öyle bir şey var mı? Onun için konuşmuyor.
Hayır, olmayan şeyi ben iftira etmekten Allah'a sığınırım. Kimsenin şey ama bunlar yaşanıyor bu ülkede. Her türlü pislik dönüyor. Dinim benim kutsaliyetime ihanet yapıldığı için kimse benden daha inançlı değil. Din, iman, inanç vicdanla alakalı bir şey kardeşim. Bir insanda vicdan yoksa, bende vicdan yoksa 600 sene anımı secdeden de kaldırmasam onun bana bir getirisi yok.
Önce vicdan.
Vicdan.
Diğer soru. HDP deyince aklınıza ne geliyor efendim?
HDP deyince şimdi HDP'yi de yani bak çok zıt olduğum bir insan, bir grup ama bunları meclise kim soktu kardeşim? Alın radikal kararlarını meclisten çıkartın, 650 tane milletvekilsiniz orada. Ne iş yaparsınız?
Niye çıkarsın? Onların siyaset yapma hakkı yok mu?
Hayır ben yapmasınlar demiyorum. Ama
Çıkarın diyorsun meclise. Niye meclise çıkarsın? 6 milyon oy almışlar.
kardeşim teröre kim bulaştıysa babam dahi olsa
Zaten AK Parti dedi ki kişiseldir, biz bulaşanı alıyoruz. Parti kapatmaya karşıyız dedi. Kim varsa mesela milletvekili yanlış alıp götürüyor, cezasını veriyor.
ne yapıyorlar?
Cezasını veriyor. Cezaevinde bir sürü milletvekili.
Ya inanıyor musunuz sevgili kardeşim?
Var, ben biliyorum cezaevinde.
Ya bir tane iki tane önemli değil. Demirtaş da ilk başlarındaki kefere de cezaevinde. Yani
Abi kefere niye diyorsun? Kalbini mi yardın? Kişi diyelim. Baştaki kişi.
ya benim askerime polisime kurşun sıkan keferedir, haindir kardeşim. Bana ikisini metyeler mi dizeyim adama?
Yok dizme yani böyle hüküm o Allah'a ait.
Ah yani yok.
Son soru, Muharrem İnce partisini kurdu efendim bugün. Başarılı olur mu olmaz mı, siz oy vermeyi düşünür müsünüz?
Sevgili kardeşim kimseye ben oy vermek istemiyorum. Al birini vur ötekine. Yani o ışığı görmüyorum. Samimi değiller. Herkes çıkarı menfaati için yani insanlarımız cahil, bir kitap açıp okumuyoruz. Sanki geliyorlar. Şu anda evin ekmek götüren insanlarımız var kardeşim. Şimdi bana Diyorlar ki işte ya kardeşim ya geçim ya mutfakta başlıyor her şey kardeşim.
Önce geçim. Sonra seçim.
Bir anne baba düşün çocuğuyla beraber çıkıyor caddede, çocuk adı üstünde vardan yoktan anlamaz. Atıyorum şurada bir dondurma almak istiyor.
Bir dondurma görüyor.
Annenin babanın alma gücü yok. Yeri geliyor.
Belki önünü kapatayım görmesin.
Yeri geliyor çocuğuna hakaret ediyor. Yeri geliyor çocuğunu dövüyor. Hani benim şuram sızlıyor. Bir annenin isterse düşmanım olsun. Bir annenin babanın çocuğunun karşısındaki acizliği.
En büyük acı efendim. Alamamak.
He, bu ülkede asgari ücret ne kadar kardeşim?
2825 lira.
En kötü kira ne kadara?
2000 lira ortalama diyelim.
2000 lira.
Hele
Sade 5 kişilik aile olsa kuru ekmek yeseler 5-600 lira ekmek, sade ekmek parası. Doğru mu kardeşim? Bana kimse ahlaktan, dinden, imandan bahsetmesin. Bunlar çözsünler, öyle gelsinler bana. Şimdi
hepsi merkezden konuyor. Hiçbir cevabım yok.
ya hayır, ben kimseye iftira ederek, bu ülkenin gerçekleri bunlar.
Haklısınız. Ortada efendim, İstanbul'da yaşıyoruz.
Milletin %95'inin ben de dahil olmak üzere psikolojimiz bozuk.
Bugün
Bu ayıp değil, günah değil. Niye? Başımız ağrıyor. Doktora gidiyoruz, kolumuz ağrıyor. Doktora gidiyoruz. Allah düşmanımı diyorum bak, çaresiz bırakmasın. Çaresizlik, affedersin, aç it fırın yıkar diye bir atasözlerimiz var. Boşuna söylenmiş laflar değil sevgili kardeşim. Onun için yani ben siyasilere güvenmiyorum. Bak 40 küsür yıllık ülkücüyüm.
her şey ortada.
Her şey ortada. İnanmıyorum.
Küçükçekmece'de 2000'den aşağı kira burada yok.
Ya sade çekmeceler değil. Kardeşim şimdi Afrikalısı burada bir evde 20 kişi duruyorlar.
İstanbul hiçbirinde yok, evet.
Ona 20'şer lira, 50'şer lira ayda adam başı veriyor. Benim vatandaşım kardeşim zaten iş yok, çalışmıyor. Günübirlik evine hayatını idame ettiren insanlar var. Bu insanlar yani şimdi bak kimse kalkıp da bana ben Türk'üm, ben Müslümanım, ben insanlıkla gelsinler.
Gel de yaşa. Önce boğaz.
Ya boğazdan ziyade kardeşim hayat. Yani şimdi atıyorum benim cebimde yoksa ekmek götüremiyorsam çocuğuma evime ne yapacağım? Psikolojimle bulacak.
Ne kadar laf söyle söyle boş.
Yani siyasilere inanmıyorum sevgili kardeşim.
O mutfakta ekmeğine bakıyor.
Bak 40 yıllık ülkücü camiadan gelen bir insanım. Yani siyasetin içinde yöneticilik yaptığım ilçe yönetici.
Ama inancımı kaybettim.
Ama samimi değiller. Bu ülkeyi bu hale bu vatandaşlar getirmedi.
Zaten samimi olsa bu hale gelmezdik. Çok doğru.
Gelmezdik.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
AK Parti'ye veririm.
AK Parti. Neden Adalet ve Kalkınma Partisi?
Efendim?
Neden AK Parti?
Neden AK Parti? Şu anda her şey normal.
Şuna bakarak konuşun.
Her şey normal, iyi gidiyor.
Her şey güllük gülistanlık.
Bazı karşı taraflar muhalefet var ama nispeten iyi gidiyor şu anda.
Her şey iyi mi?
İyi.
Sizden önce birisi ben 1200 lira emekli maaşı alıyorum dedi. Benim kiram 1000 lira dedi. Ben nasıl geçineceğim dedi. Ne diyorsun? Ben 2018'de emekli oldum. 1200 lira maaş alıyorum, emekli maaşı.
1200 lira maaş var.
Asgari ücret 2825 lira.
Şu anda en düşük maaş 1750 lira.
Dün bana dedi Esenyurt'ta vatandaş ben 1200 alıyorum dedi.
Haberleri dinlediğimiz kadarıyla en düşük maaş 1750 liradan başlıyor. En düşük. Şu anda emekli olsan. 1200 lira bu yanlış demiş.
Adam videosu var. Dün kendisi dedi ben 1200 lira daha dün maaşımı aldım dedi. 1200 lira aldım dedi.
Olabilir. O da olabilir.
Demek ki pazar düşük vermişler olabilir.
Olabilir. Belki daha ücreti Asgari ücreti düşük ödemiştir.
Tamam.
Ona göre almıştır.
Az düşüktür.
Evet.
Peki abi HDP, çocuk uzaklaş. Bak maske yok, uzaklaş. HDP deyince aklınıza ne geliyor?
Aman yanıma gelmesin. Hiç.
Uzak olsun.
Uzak.
Muharrem İnce bugün partisini kurdu efendim. Siz oy vermeyi düşünür müsünüz? Başarılı olur mu olmaz mı?
Başarı olur.
Olur mu?
CHP'nin başına geçmesi o.
Kendisi parti kurdu zaten. Ne?
Zaten yani misal çekmesi lazım bunu kendine.
CHP'nin seçmenlerini alması lazım.
Çekmesi lazım. Seçmen almaz.
Başarılı olur mu?
Olur.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Haydi iyi çalışmalar.
Seçim olsa hangi partiye vereceksin?
Ben anlamıyorum öyle şeylerden. PTT nerede?
Bilmiyorum.
PTT mi istiyorsun?